İşler nasıl gidiyor Aziz?
Sizi bu hafta ziyaret etmek isterim Sayın Delege.
Bazı pürüzler var ama çok iyi gidiyor Sayın Pierre. Gerçi siz benim attığım her adımdan haberdarsınızdır.
Hangi gününüz müsait olur acaba?
Antakya küçük bir yer.
Sizinle ortak iştiraklarımız olabileceğini düşünüyorum Sayın Delege. Ne oldu Aziz? Niye gülüyorsun? Yoksa konu sen olmadığın zaman sıkılıyor musun?
Bilakis eğleniyorum. Ee, Mösyö'yle yapacağınız ortak iştirak planı meyhane mi yoksa tefeci mi?
Benim de en az sizin kadar saygıdeğer bir iş adamı olduğumu Sayın Delege bilir. Öyle değil mi Monsieur?
Elbette kardeşim. Hepimiz bunun böyle olduğunu zaten biliyoruz.
Sizi kabul edeceğim Monsieur Kenan. Ee, e, bizi çok şaşırttınız. Atölye için gerekli parayı nereden buldunuz, nasıl buldunuz çok merak ediyoruz doğrusu.
Allah yardım etti diyelim.
Ama pek cömert bir tanrınız var.
Biraz birikmişim vardı Mösyö.
Birikmişim vardı.
Evet. Önce biriktirdim, şimdi harcayamıyorum.
Nasıl?
Bana kimsenin mal satmadığından haberiniz vardır herhalde.
Ha.
Yo. Nereden olsun şimdi duyuyoruz.
Muhakkak öyledir.
Ah, Monsieur Aziz, e, bu şehirde para kazanmak için atölye açmanın yeterli olmadığını öğrendiğiniz kısma geldiniz. <laughs>
İşçilerimi de çağırdın. Görmüşsündür. İnsanların karnını doyurmak zor iştir. Onlar parayla çalışan makineler gibidir. Aç kaldıkları zaman şimdiki kadar uysal olmayacaklar. Onları yönetemeyeceksin. Açlık sofuluğu bozar.
Kimse aç kalmayacak.
Toysun Aziz, onlara hak etmedikleri kıymeti veriyorsun. Onlar yönetilmeyi severler. Sen onların sahibisin. Onlar da senin koyunların. Arada bir sırtlarına sopayla vurup onları hizaya sokman gerek. Her şeyi başarsan bile bunu başaramıyorsun. O sebeple o işletmeyi de yürütemeyeceksin.
Ben onların sahibi değilim amca. Onlar da senin ve benim gibi aklı ve iradesi olan hür insanlar.
Yani onlarla bizi bir tutuyorsun öyle mi?
Senden, sizden tek farkları yoksul olmaları. Ayrıca unutma, onlar emekçi. İşçiler olmasa biz bir hiçiz.
Bu parlak fikirlerini onlarla da paylaşmıyorsundur umarım.
Çok güzel konuşuyorsunuz Monsieur Aziz. Fakat hayatta bazı şeyler var. Bizim düşündüğümüz gibi olmuyor. Ee, ip alamadığınızı söylüyorsunuz. Eğer iplik alamazsanız halı dokuyamazsınız. Halı dokuyamazsanız satacak bir şey bulamazsınız. Satacak bir şey olmayınca da etrafınızda kaç kişi kalır bunu o zaman konuşuruz.
Param yokken de atölye açamıyordum. Öyle değil mi?
Neye güveniyorsun sen?
Önce Allah'a, sonra kendime. Bugün satmadılarsa yarın satacaklardır.
Yani e, açık atmaya katılıyorsunuz öyle mi?
Evet.
O vakit orada görüşürüz.
Gel Efnan.
Ne güzel şarkıymış. Yavrucağım olsun. Ben pek ecnebi türkülerini bilmiyorum da. Bizim türküleri çok severim. Çığırırım ara sıra.
Çığırırım mı? Pek hoş. İlahi Aziz, iyi ki getirmiş seni.
Gelinlik seçecek misin Efnan?
Ha, bilmem ki.
Bizim çok iyi bir terzimiz var. Ben sana her konuda yardımcı olmak isterim.
Mutlu yıllar Maksude Hanım.
Babacığım. Çok mesut ettiniz beni. Teşekkür ederim.
Ne ki bu?
Pasta. Daha önce görmedim.
İyi ki doğdun ablacığım.
Yok vallahi görmedim.
Değil mi oğlum?
İlk defa görüyorum. Neye benziyor? Tadı tatlı mı tuzlu mu?
Bir kutlama e, tatlısı.
Çok güzelmiş.
Siz daha önce hiç doğum gününüzde pasta kesmediniz.
Ya ben doğduğum günü nereden bileyim, bebeydim, hatırlamıyorum ki. Hmm. Ama keşke hatırlasaydım. Çok güzelmiş gerçekten.
Babacığım. Çok güzel babacığım. Teşekkür ederim.
Mutlu yıllar Maksude.
Teşekkür ederim ikinizden herhalde.
Maksudeciğim, iyi ki doğdun canım.
Teşekkür ederim hanım.
Maksut.
Bahar. Paylaşmazdın sen bunu kimseyle. Bahar.
Artık senin. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. İyi ki geldin. Teşekkür ederim.